Alo. Ne? Gelmiş mi? Gökten mi indi bu kaymakam be?
Bizim çırak haber verdi. Koşup dükkana geldim. Aman ne edeceğiz şimdi?
Nasıl gelir be? Aman Allah! Ya lanet herifin biri
Ya bizim işimizi bozarsa?
Cürmü kadar yer yakar. Geliyorum şimdi. Siz bandoyu hazırlayın.
Eyvah, harp çıktı! Dur! Çekil önümden be! Bana bak!
Eyvah, geliyor!
Saldıralım!
Barbaros Hayrettin Paşa!
Kazandık, kazandık!
Yaşa!
Ha.
Kazandık!
Çekil önümden be!
Hoş geldiniz kaymakam bey! Hoş geldiniz! Kaymakam bey! Kaymakam bey! Kaymakam bey, hoş geldiniz!
Ne kaymakamı?
Kasabamızın kaymakamı.
Sen de mi delisin?
Sayenizde kaymakam bey!
Hadi be, git işine! Seni delirtecek ne yaptım ben? Nedir bu gürültü?
Sizi karşılama töreni.
Ben kimim?
<laughs> Kaymakam.
Yahu elimi kana bulayacaksın. Kim bu kaymakam?
<laughs> Çok şakacısınız. Siz tabii.
Ben mi?
Vallahi tevazunun bu kadarı da fazla kaymakam bey.
Allah şahit, sen ısrar ettin. Peki, ben kaymakamım. Şu gürültüyü kestir bari.
Ne haddime kaymakam bey? Halk sizi bekliyor.
Bekletmeyelim garipleri.
Başla.
Karda kışta. Gel bakalım.
Ey ahali! İşte yeni kaymakamınız!
Saygıdeğer vatandaşlarım, size hizmet etmek için karlı yolları, dağları aşıp geldik. Bundan sonra hep birlikte bu şirin kasabamızın bütün meselelerini halledeceğiz. Gücümü sizin sevginizden alıyorum. Bana inanın, her dediğimi yapın, bakın göreceksiniz, aşamayacağımız hiçbir engel kalmayacak. Ne demişler? Zalimin zulmü varsa sizin de kaymakamınız var. Size selam, size selam, size selam getirmişem. Nasıldım ama hakimciğim?
Fena sayılmaz. Ey ahali! Yeni hakimimize hoş geldin diyelim. Arkadaşlar! Vatan! Millet! Sakarya!
Dumlupınar! Afyonkarahisar maden suyu! Şimdi herkes işinin başına. Çok çalışmamız lazım. Üstelik bu çocukları soğukta dondurmaya hakkımız yok. Onların yeri sınıflarıdır. Bir daha böyle cafcaflı törenler istemiyorum. Sola dön! Marş!
Gelir gelmez ukalalığa başladı.
Ne dersin başkan? Baş edebilir miyiz bu herifle?
Evelallah, bizim karşımızda duracak adam daha anasından doğmadı. Biz şimdiye kadar kimleri atlattık? Bu vızıltı be!
Kadınlar odalarına giren erkeklere hayran kalırlar. Vay canına! Ne şekilde girsek acaba? Sonra bu kızın odası nerede ya? Neyse buluruz. Evet. Nerede kalmıştık? Odaya girdik. Heh. Hiç cesaretinizi kaybetmeyin. Bağırırım derlerse kulak asmayın. Bu iyi ve <laughs> devam. Silah çekerlerse gülün geçin. Ateş edemezler. Sonunda zafer sizindir. Hadi bakalım. Taarruza geçmek için ne bekliyorsunuz? Hiç. Hazırım.
Bir adım atarsan ateş ederim.
Oo, maşallah be, hizmetçi misin, prenses misin? Ha?
Yaklaşma, ateş ederim diyorum.
Bir dakika, bir dakika, dur, durumu izah edeceğim ben.
Yaklaşma, yaklaşma diyorum!
Ha?
Ateş ederim diyorum!
Ya sahi mi? Ha?
Bırak beni!
Gel buraya, çabuk.
Bırak diyorum sana!
Hiç çırpınma, çırpınma hiç! Kurtulamazsın dedim. Bak! Gel, gel buraya.
Bırak diyorum sana!
Gel buraya, gel.
Kalk lan!
Domuz!
Ha?
Gel lan buraya!
Ha? Çekil, çekil, çekil!
Gel!
Odama zorla girdi!
Ha, yapma.
Parçalayacağım seni domuz! Domuz oldum!
Neler duyuyorum lan?
Bana bak Ökeş!
Beyefendi de eşyol eşek.
Ha, ha? Beyefendi!
Bir daha görürsem kovarım.
Hemen kovun, hemen kovun!
Kovdum seni, defol!
Ben de giderim.
Dur! Henüz kovmadım.
Niye?
Bazı sakıncaları olabilir. Hanımdan özür dile bakayım. Özür dilesene!
Özür dilerim.
Kafi ulan kafi!
Ha?
Şimdi de benimkini öp.
Ah ulan ah! Ama beyefendi!
Daha kibar, beyefendi.
Beyefendi!
Öp bakayım. Defol hadi.
Ha?
Defol! Yürü lan!
Tamam, tamam anlaştık canım, vurmayın ama!
Arsız herif, yürü! Bu ayak takımına yüz verdin mi hep böyle olur.
Ulan!
Çamurdan çıkardım iti. Açlıktan geberiyordu. Kendini Mercedes'imin önüne attı. Bir kuru ekmek diye ağladı. Haşa huzurdan, kalbim çok yufkadır. O ağlar, ben ağlarım. O ağlar, ben ağlarım. İşe aldık. Yedirdik içirdik. Söylemesi ayıp, çok zenginimdir şahsen. Cebine para koyduk. Şimdi sağa sola saldırıyor hergele. Defol! Tırt, hadi var! Defol!
Görürsün sen.
Sıkı mı hizmetçi benim?
Yok ya.
Siz de gidin.
Bu saatte nereye gidilir ki? Hem son otobüs de kaçtı.
Gidin yoksa çok fena olur.
Unutmayın uşaklar, sessizlik.
Aslan kitap. Ne dediyse çıkıyor.
Ne kitabı?
10 derste şey.
10 derste ne?
10 derste... 10 derste Almanca. İşçi olarak gidecektim de... Eins, zwei, drei, ön, deux... Fransızca da biliyorum. <laughs>
Lütfen dışarı, hiç şakam yok.
Tehditlere aldırmam. Kibar fakat çok sertim. Israr eder, o biçim dans ederim.
Anlamadım.
Gel de anlatayım.
Şimdi tetiği çekeceğim.
Kitap çekemez diyor.
Öyle mi? Al bakalım!
Ha buraya daya iskeleyi.
Hadi dışarı! Defolun!
Ulan ben sana gösteririm gününü.
Gene ne yanlış yaptık acaba? Bir bokluk var bu işte.
Hava odada kız miz yok, öteçine bakalım ha.
Kim bilir, belki odaya giriş tarzınızı beğenmedi. Allah Allah, amuda kalkıp mı girecektik? Onun yanına gelirken kendinizi tehlikeye atmanızı bekledi. Bu gibi hallerde derhal penceresine bir merdiven dayayın. Zevkten bayılacaktır. <laughs>
Siz arabaları hazırlayın, ben kızı alıp geliyorum şimdi.
Tamam oldu. Ha, merdiven oraya.
Oy anam, oy romatizmalarım da tuttu. Oy. Oy çok ağrıyor la. Oy. Ay. Allah!
Allah!
Kimsin lan?
Fatsalı Osmanlı'lı etme! Etme la! Ula düşüyorum Allah! Allah!
Pastacı Osman sendin he?
Fatsalı Osman ula pastacı değil! Düşüyorum yapma la! Seni kimselere yar etmeyeceğim, sen benimsin, benim olacaksın! Allah!
Bok olacak!
Ula etme! Etme la! Düşeceğim ula etme! Oy düş! Eyvah Fatsalı!
Yürü lan pastacı!
Aslan damadım benim.
Aslan oğlum benim, seninle iftihar ediyoruz.
Allah senden razı olsun.
Beyefendi!
Ne var?
Bana sarkıntılık ediyorlar.
Kim? Bu mu? Vay namussuz! Şimdi dersini veririm her gelene.
Görürsün lan sen.
Hadi lan!
Donuyorum! Donuyorum! Dondum! Dondum!
Vahşi herif!
Gene ne yanlışlık yaptık ya? Bu işte bir bokluk var ama... Neyse.
Ayla Hanım.
Fedai Bey.
Ay babanız inşallah Konken Partisi'nden geç döner.
İnşallah Fedai Bey.
Ha.
Kadınlar iltifattan çok hoşlanırlar. Sevdiğiniz kıza, dünyadaki bütün kızlar bir yana, sen bir yana dediniz mi, 10 puan alırsınız. 10 puan.
Hanımefendi, bir dakikanızı rica ediyorum.
Aa, ne yapışık şeysin be!
Size şunu izah etmek istiyorum. Bakın, dinleyin beni. Ama bu sizin menfaatinize olacak yani.
Çekil be!
Olmuyor ki, olmuyor ki.
Ne asılıyor kıza? Nerede olan silah? Nereye koydum acaba ya? Ha. O ne be? Sen de mi okudun kitabı?
Ne kitabı be?
Hı.
Ah, o ne?
Devam edin. Allah bir işi yarıda bırakanları sevmez.
Amin.
Hadi bakayım. Kolay gelsin. Oh oh!
Yoksa çok fena olacak.
Ha ha ha! Ökkeş beyefendiye mi güveniyorsun?
Allah onun da cezasını versin, senin de.
Gösteririm ben ona.
Canın gene dayak yemek istiyor senin.
Gerçeği öğrenince küçük dilini yutacaksın, ne haber? O zaman çekeceğim okeyi senin önüne. Hadi bakalım diyeceğim, konuş hadi! Bir sağ bir sol, Allah'ıma kitabıma! Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver!
Gene cömertliğin üstünde. Ne veriyorsun be?
Bana bak beyefendi!
Bir şey mi dedin lan?
Beyefendi dedim, beyefendi!
Kibarca söyle bakayım.
Allah Allah! İstifa ediyorum lan!
Aman ne iyi. Ben de Adana'ya babacığıma telefon ediyorum. Oğlun, şoförün kaçtı. Gel işin başına diyorum mesela. Öp elimi bakayım.
Emredersiniz beyefendi.